Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Çok güzel bir şıhıl mahşi yapacağız arkadaşlar. Anlatılmaz lezzetler dükkan açacağım.
Onur Market'te dükkan sizin.
Onur Market'e gelince doldur gitsin sepete. Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz.
Efendim selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Yepyeni bir video. Kahvemle bugün başlıyorum. Malum Kanki Canbaz kahveyi çok seviyor. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden, yaşlarımızın yanaklarından öpelim. Selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler. Kahvemi içtim. Kafam güzel böyle acayip yemekler bulduk. Acayip yemekler. Onları nasıl yapacağız? Ne zaman yapalım? Böyle onun telaşı var. Ama bugün Kanki Canbaz size şıhıl mahşi yapıyor. Çok güzel bir şıhıl mahşi yapacağız arkadaşlar. Efendim şıhıl mahşinin olmazsa olmazı oyulmuş kabak. <laughs> Oyulmuş kabak. Şimdi ben bir tanesini oymaya çalıştım kabağın. Yalnız kabağı öyle bir oydum ki yani kabak böyle incecik kaldı. Yani dağıldı dağılacak. Onun için dedim ki e, sanat yönetmenimizden sen şu kabakları güzel arzuladığımız gibi şöyle güzel bir oy hazırla. Güzel, hepsi şu anda hazır. Kabaklarımızı oyduk. İçlerini aldık. Dışlarına da böyle güzel tırtık yaptık. Efendime söyleyeyim. Güzel bir kabak yemeği yapacak Kanki Canbaz. Ama içinde yok yok. İçinde yok yok. Efendim şöyle iki yüz iki yüz elli gram kadar güzel bir kıymamız var. Gördüğünüz üzere yeşil biberimiz var. Doğranmış şu anda hazırladık. Çok güzel bir baş soğanımız var. Efendime söyleyeyim. E, sosumuzu, kabaklarımızı doldurduktan sonra kullanacağımız sosumuz için domates sosumuz var. Çok güzel, harika, her zaman kullandığımız Antep'ten gelen biber salçamız var. Efendime söyleyeyim. İç fıstığımız var. Artı haşlanmış nohutumuz var. Finalde e, harcımıza, ilk harcımıza maydanoz katacağız. Süslemek üzere domatesimiz ve tabağımıza sunumda hem fotoğraf çekiminde hem de ben tadarken tabağın altına şöyle güzel naneli çok güzel bir yoğurt yapacağım. Onu süreceğim. Onun üstüne şu canım kabaklarımı Koyacağım, ondan sonra tadacağım. İnşallah o vakte geleceğiz dedikten sonra hadi bakalım. Bira bismillah. Bugün Şıhıl Mahşi yapıyoruz. Anlatılmaz lezzetlerde bugünkü yemeğin startını verdik. Listemizi, malzemelerimizi açıkladık. O halde ilk önce iç harcımızı hazırlayarak startı verelim.
Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim soğanlarımla başlıyorum iç harcımı hazırlamaya. Bir baş büyük soğanım var. Onları küçücük küçücük doğradım arkadaşlar. Hemen soğanlarımı gönderdim. Onlar başladılar fış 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 cızırdamaya, kızırdamaya. Ben şimdi hemen ne yapacağım? Böyle güzel bir bunu yayacağım abi. Şöyle. Heh. Öyle yaydım. Soğanlarımla başladım inşallah. Peki. Soğanları gönderir göndermez hiç beklemiyorum. Hiç beklemiyorum. Şurada benim güzel iç fıstıklarım var. Şu canım iç fıstıkları da soğanlarla birlikte cumburlop yapıyorum buraya. Bu da gitti. O da o arada kendine gelecek. Onlar da yayılacak içerisine. Efendim soğanlarımı gönderdim. İç fıstıklarımı gönderdim. Şöyle güzel bir karıştırdım. Zaten böyle öldürmeyeceğim bu iç harcımı. Neden? Çünkü burada hazırladığım iç harcımı te bu canım kabakların içine dolduracağım. Hakan çok güzel olacak ya. Kıymamı bir cumburlop göndereyim abi. Cumburlop. Hadi bakalım. O da gelsin. Eyvallah. Bu da geldi. İç harcımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Şöyle yaydım. Hmm. Şöyle yaydım. O şimdi fışır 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 devam edecek. Bu aşamada hazır. Bunları göndermişken bakın burada yeşil biberlerim var. Yeşil biberlerimi de göndereyim ben. Şöyle. Hmm. Yeşil biberler de sahnedeki yerini alsın. Onları da şöyle bir yaydırayım. Şimdi buna bir müsaade vermem lazım. Bunun biraz böyle ne yapması lazım? Fışır fışır fışırdaması lazım. Güzel kıymamın, biberimin, soğanımın, iç fıstıklarımın birbirine nüfus etmesi lazım. O zaman ne diyoruz? Diyoruz ki, diyoruz ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu hep hatırlatıyorum. Yan tarafta böyle uyarı zili var. O zili açmayı unutmayın. O zili açarsanız bizim yaptığımız her yeni yemekten haberdar olabilirsiniz dostlar, arkadaşlar.
Kanki Canbaz.
Kıymam, biberim, soğanım, iç fıstıklarım güzel kavruldu. Ben de kahvemi bitirmek üzereyim.
Çift telli. Çift telli klasik bir Arnavut sazı, çalgısı. Şimdi ben bunu çalayım diyorum ama telleri kopmuş. Benim gibi sazın tellerini koparmış. Duvara asmışız. Akort yapamıyoruz yani. Geçmiş günlerden Kurya'dan, evet Kurya'dan almıştık bu canım çift telliyi. Hatta bizim Arnavut böyle çift telli çalan arkadaşlar var. Onlara götürmem, şunu bir faal hale getirmem lazım. Şu küçücük aletle bir şarkılar söylüyorlar. İnanamazsınız. Dedikten sonra Kurya'ya, özellikle sevgili Malik kardeşime, Arnavutluğa, Tiran'a bir selam göndereyim. O da bizi takip ediyor. Kocaman selamlar sevgili kardeşim. Malik'im seni seviyoruz dedikten sonra şöyle güzel, tabii icraatın içinden şöyle sazımızı yine duvarımıza asalım. O orada dursun. Hatıra hatıradır. Bir tur yaptırıyorum. Evet, bir tur yaptırıyorum. Bakın hiç o ilk yağdan sonra hiçbir şey göndermedim. Su da katmadım. Ne dedim? Bunun diri diri olmasını istiyorum. Yani kavrulmasını, yanmasını, pişmesini istemiyorum. Tabii hafif böyle pişer gibi oldu ama yani cızır cızır pişir, pişirmiyorum bunu. İç harcımı. Neden? Çünkü ben şimdi buna tam şu ortasına neyi ekleyeceğim? Şöyle canım güneşte kurutulmuş salçamı, biber salçamı ekleyeceğim. Orada, evet orada ahenkle dans ederken ve karışırken, karışırken ne var burada? Bakın arkadaşlar, haşlanmış nohutlarım var. Nohutun girdiği her yemek çok lezzetli olur benden söylemesi. Kabak kallede de kullanmıştık. Harika olmuştu. Nohutlarımı da gönderdim abi. Oh süper. Ya şu iç harca bakar mısın? Şu iç harcın güzelliğine bakar mısın kardeş? Yani öyle böyle değil yani. Evet. Güzelce salçamı yedireceğim. Şu canım iç harcıma. Tabii ne yapacağım? Nohutlarımı, evet nohutlarımı kesinlikle ezmeyeceğim arkadaşlar. O salça şöyle bir üç beş dakika sonra güzel nüfus edecek iç harcıma. Sonra bunu kıyıya köşeye alacağım. Bunun soğuması lazım. Sıcak sıcak bunun içine dolduramayız. Efendime söyleyeyim. Çünkü kabağıma doldurmadan önce de bir işlem yapacağım. O da çok önemli. Bu şimdi yine burada cızırdamaya devam etsin. Evet, cızırdamaya devam etsin. Ben arada sırada şöyle kabağımı, daha doğrusu özür dilerim. Ben arada sırada şöyle güzel salçamı güzel güzel yedirmeye devam edeceğim iç harcıma. Hatta ben şimdi susayım. Şöyle bir pıtı pıtı yapalım. Hadi bakalım.
Harika. Harika. İç harcım hazır dostlar arkadaşlar. Görüyorsunuz mamul çok güzel hazır hale geldi. Şimdi ne eksik? Eee, Kanki Canbaz. Karabiber. Karabibersiz olmaz bu iş. Tuz. Tuz da geldi. Tuzumuz da. Tuzunu da attık. Karabiberini de attık. Artık benim bunu ne yapmam lazım? Dinlendirmem lazım. Şimdi o güzelce, evet o güzelce şöyle ara sıra da karıştıracağım onu. Ben bunun altını bir kapattım. Evet. Şöyle aldım onu. Şöyle şurada benim bir mekanım var. O orada soğuyor. O orada soğuyor. Ben hemen şimdi buradan tenceremi alıyorum. Tenceremi aldım. Yine bereket. Biraz fazla koyacağım bu sefer. Öyle bakın. Eyvallah. Bereket ayçiçek yağımı gönderdim. Tekrar bir harmandalı. Deyip. Çok güzel. Bu da tamam. Bu şimdi cızır diyor. Bu şimdi cızır diyor. Şimdi biz bunları, bu kabaklarımızı o malzememizle doldurur, dizer, salçalı suyunu, salçasını verir, fırına atarsak bunun dışı pişer, içi pişmez. Biz şimdi ne yapacağız? Biz bunu yoğunlaştıracağız. İçinin de dışının da bir pişebilmesi için şu canım kabaklara küçük bir işlem yapacağız arkadaşlar. Şu güzel yağım şurada bir cızırdasın. Bunları hiç böyle fazla değil ama fazla değil, biraz kendine getireceğim. Şöyle bir ne oluyor falan diyecek kabaklar. Hafif bir kızartacağım arkadaşlar. Şimdi ne diyelim? Kaldığımız yerden devam edelim. Ben şu kabakları attım abi. Kabaklar şöyle bir cızırdamaya başlasın bakalım. Herhalde ilk etapta üçer üçer yapacağız. Kızartmıyoruz. Şokluyoruz arkadaşlar. Bu sefer bereket versin diyoruz. Hadi bakalım.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz. Dostlar kabaklarımı güzelce güzelce ne yaptım? Ne pişirdim ne çiğ bıraktım. Şöyle güzel bir katman oluşturdum. Gördüğünüz gibi şöyle yağlarını süze süze efendime söyleyeyim. Ne yapıyorum? Şimdi alıyorum tepsime. Böyle yağlarını alarak. Evet. Şimdi biraz birazcık dinlenecekler. Tıpkı iç harcımız gibi. Ondan sonra ne yapacağım?
Bu biraz daha dursun. Heh. Ne yapacağım? Şöyle güzelce, evet güzelce artık bunun altını kapatabilirim. Güzelce bunların içini dolduracağım arkadaşlar. Evet. Kabaklarla işim bitti. Güzel domates sosum var. Güzel suyumun içerisine şu domates sosumu löplettim abi. Löp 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 löplettim. Şimdi bu ne ister? Biraz yağ ister, yağ. Ama ben normal ayçiçek yağı değil, birazcık zeytinyağı dökeceğim buna. Neden? Parıl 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 göz kamaştırsın, parlasın. Parlatsın kabaklarımı istiyorum. Onun için zeytinyağı attım. Böyle güzelce. Tamam, tamam. Azıcık tuz. Azıcık. Fazla değil. Efendime söyleyeyim. Bolca karabiber. Evet. Karabiberim de tamam. Sıra geldi anlatılmaz bir lezzete. Hemen ne yapıyorum? Tazecik. Tazecik. Mister gibi kokuyor. Kurutulmuş. Bolca nane abi. Evet, nanemi de attıktan sonra efendime söyleyeyim şöyle gözüksün anlatılmaz lezzetler. Çok çok titizim bu konularda. Şimdi ben bunu güzel bir karıştırayım abi. Öyle bir cürlep yapayım onu. Hmm. Hmm. Evet. Evet. Güzel naneli salçam da hazır. Kanki bu hazır. Bu hazır. E sen şimdi elini attın. Elini attın. Sen buna bir de ne yapacaktın? Ne yapacaktın? Güzel bir, değil mi? Yatak. Piştikten sonra yatak hazırlayacaktın. E madem elini attın, şuna da azıcık nane. Bakın azıcık nane. Tamam. Bu bir. Şurada benim şöyle bir bakayım. Hah, bu. Sarımsak granülüm var. Şöyle yaptım. Biraz sarımsak granülü. Sarımsak granülümü de attım. Çok güzel isla. Aman yavaş. Bir de şurada benim neyim var abi? Nerede o? Ha şurada. Şurada. Heh, reyhanım var. Azıcık reyhan. Şuna. Azıcık reyhan. Ay reyhan nasıl koktu. Eyvah. Eyvah. Dağlar kızı reyhan. Dedim. Onunla karıştırmayayım. Yine bir Güzel bir kaşıkla şöyle şunu da bir karıştırayım. İçine ne attım? Güzel nane attım. Reyhan attım. Bir de soğan, şey özür dilerim. Sarımsak granül attım abi. Bak görüyorsunuz. Görüntüyü görüyor musunuz? Bakın. Bu bizim yemeğimiz piştikten sonra yatağımız olacak. Tabağımın altına bunu döşeyeceğim. Üstüne de fırından aldığım, doldurmuş olduğum, pişirmiş olduğum o güzel kabaklarımı göndereceğim. Şurada, şurada maydanozlar kaldı. Bu maydanozları da şöyle dideledim abi. Dideledim. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Bu maydanozu niçin yaptım? Çünkü bakın şöyle maydanozumu şöyle buna yayacağım arkadaşlar. Öyle yayacağım. Eyvallah. Şunları da toplayacağım. Toplayacağım. Attım. Attım. Eyvallah. Daha sonra buralara bir şeker, kesme şeker de yaparız. Toz şeker de yaparız. Esmer şeker de yaparız. Ben şimdi buna bir tur attırıyorum. Evet. İç harcıma bir tur attırıyorum. Yalnız iç harç var ya. Abi, koy ekmeğin arasına ye ya. Dürüm yap ya. İnan olsun. Koy ekmeğin arasına. Oh, dürüm yap vallahi. Çok güzel. Renk cümbüşü. Bakın. Şimdi. Şimdi. Ne dedik? Ne dedik? Biz büyük ihtimalle şu canım, evet şu canım kabı kullanacağız dedik değil mi? Evet. Artık sana minnet duygularımı iletiyorum. Şuradan güzel kaşığımı aldım. Bir başka kaşık aldım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar şu kabaklarımı, kabaklarımı güzel böyle ne pişirdim ne çiğ bıraktım. Hazırlamış olduğum o canım harçla başlıyorum doldurmaya. Hadi bakalım. Güzelce dolduruyorum abi. O zaman bir, iki, üç. Ne diyoruz? bir, iki, üç. Tıp, pıtı pıtı. Hadi bakalım. Tamam. Kabaklar doldu. Kabaklar şekle şemale geldi. Şimdi yalnız bunu böyle yaparsak, yani şu şekil bırakırsak problem olabilir. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi kimileri kabaktan içine oyduğumuz iç harç var ya, kabağın kendi iç dokusu, onu koyuyor ama ona gerek yok. Domatese de gerek yok. Bakın sistem şu.
Hakan abi bak gösteriyorum. Bunun dibini bunun buraya getiriyorum abi şöyle. Yani güzel bir harmandalı yapıyorum burada. Güzel bir harmandalı. Yani döndürüyorum bunun, bunun altını ona. Onun altını ona. Yani bir eşleme yapıyorum. İşin gerçeği bu. Şimdi bu kalan malzemeyi ne yapacağız? Bu kalan malzemeyi ziyan edecek halimiz yok. Ne yapacağız abi? Şu kısım var ya, iç kısmı. Bak. Şu iç kısmı şöyle. Şu iç kısmına böyle bocalayacağız abi. İç kısmına böyle güzelce bunu yerleştirdik. Bakın. Böyle yerleştirdik. Güzel oldu. Hmm, süper. Şimdi bunu fazla sıyırttırmayalım. Tamam. Şöyle. Tamam, bu geldi. Geldi. Şu canım pembe domatesin. Bu da Bulgaristan domatesidir ha. Aramızda kalsın. Şu pembe domatesin şurasını bir alacak. Ki aldı. Eyvallah. Böyle bir çeksin. Bakın. Şöyle bir yaptı. Tamam mı? Ondan sonra şöyle. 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 Şöyle bir janjan yaptı abi. Sonra bunları aldı. Şöyle yatırdı abi bak. Öyle yatırdı. Öyle bir yatırdı abi. Güzel güzel yatırdık. Ben daha önceden fırınımı yaktım. Fırın zaten ısınıyor. Emme şimdi buna ne lazım dedik. O kadar emek verdik. Değil mi? Güzelce karıştırdık. Aşkla önce buraya. Evet. Sonra şunların üstüne. Evet. Böyle göpçürdüm abi. Hmm. Evet. Efendim mübarek, mübarek hazır. Mübarek hazır. Ben önce şu ısınan fırınımın kapağını açayım. Ondan sonra şunu alayım. Şöyle. Böyle bir güzel alayım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Dans ederek şöyle. Aynen. Şöyle dans ederek mamulü göndereyim abi. Hadi bakalım. Vatana millete hayırlı olsun. Şıhı mahşiyi fırına verdik. Hadi bakalım.
Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim bir yemeğimizin daha sonuna geldik. Önce şu kapağı bir kapatalım. Ben de biraz böyle problemler var. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, eşlerimin yanaklarından öptüm. Şıhıl mahşi yaptık. Çok güzel oldu, harika oldu, süper oldu. Görüntü zaten hadi oradan diyor. Hadi oradan. Şıhıl mahşi yani. Ne yapmıştık? Birbirinden güzel malzemelerle oluşturduğumuz iç harcımız var. Kabaklarımızı önceden bir kızarttık, içini doldurduk. Ondan sonra harika bir sos hazırladık. Güzel o sosta fırınladık. Şıhıl mahşi yaptık ve yoğurt. Yoğurt. Bunu ödüllendirdik. Bu da bir sos. İçinde reyhan var, nane var, granül sarımsak var. Şimdi kanki ne yapacak Hakan abi? Şöyle alacak.
Şöyle bundan. Evet. Bir, iki, üç. Tamam. Şöyle şuraya yayacak abi. Şöyle. Öyle yayacak. Yaydık. Güzelce. Hangisini alsam şaşırıyorum ya. Şunu alayım ben. Şıhıl mahşimden şunu alayım. Buradan alacak. Şöyle. Bakın. Harika. Şıhıl mahşisini buraya koyacak abi. Koydu. Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. Şöyle. Hani iç malzemeyi içine bocaladık ya. Güzel böyle suyunu sosunu saldı. Sonra şunu şöyle yapacak abi. Şöyle. Ah. Biraz daha alacak. Öyle. Eh, arkadaş ya. Şıhıl Mahşi hazır. Hazır. Şimdi size içini göstereceğim Hakan abi. Bakın tam buradan vuracağım. Darbeyi şuradan vuracağım Hakan abi. Tam şuradan bak. Sonra da açacağım sana. Öyle. Hatta bıçakla kesin ben. Niye kendimi zorluyorum ki? Ha. Bak Hakan abi. Öyle. Öyle kestim abi. Sonra öyle açtım abi bak. Bak bak şu görüntüye bak Hakan abi. Şunun içine bak Hakan abi bak. Abi süper. Süper. Bunda hiç böyle çataldı falan filan uğraşmaya gerek yok. Sen de şurada dur. Ben şunu Turkish Roboto, Turkish Roboto böyle bir alayım. Şöyle bir böleyim abi. Böleyim. Böyle güzel şu alttaki harika yoğurtlu sosumla bir karıştırayım. Ondan sonra Bismillahirrahmanirrahim. Hem biraz soğumuş olur. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden ağzım sulandı vallahi. Küçüklerimin gözlerinden, yaşlarımın yanaklarından öptüm. Onur Market'te dükkan sizin. Anlatılmaz lezzetlerde mutfak sizin. Hafta sonları Alemin Kralı Kral F M'de şarkılar sizin. Kanki Canbaz ne yapacağı belli olmaz. Hemen şimdi bir sonraki yemeğin telaşına başladık. Yine anlatılmaz bir lezzette buluşacağız inşallah. Kafanıza göre takılın. Hayatınıza renk gelsin. İyi dileklerimi hep sunuyorum. Allah zorunuzu kolay eylesin. Priyatma fala. Anlatılmaz lezzetler dükkan açacağım. Anlatılmaz lezzetler dükkan açacağım. Abi çok lezzetli olmuş ya.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Kanki Canbaz.